Bugün Engelli Eğitim Kültür Sağlık Spor Vakfımızın Engelsiz Gülümse adlı projesi kapsamında Azerbaycan'dan Ankara'ya gelen engelli gönüllülerimizle birlikte sertifika dağıtım törenini yapmaktayız. Yanımda gönüllülerimizden Ülker var. Ülker Memmedova. Ülker Memmedova kendisi de işitme engelli ama çok az cihazla biraz duyabiliyor. Projelerini başarıyla tamamladılar. Yarın kendilerini ülkelerine uğurlayacağız. Kuraman burada neler yaptın?
Kahve dedim.
Evet.
Yemek pişirme.
Yemek pişirme, evet.
Pasaj.
Evet.
Boya.
Boya, evet, evet.
Evet yaptı. Her şey iyi, çok iyi.
İyi, evet. Şimdi her engelli ailesinin bir tek dileği var. Ben rahmete gittiğim zaman çocuklarım ne yapacak? Kendi ayaklarının üstünde durabilecekler mi? Onların kendi ayaklarının üstüne durabilmeleri için kişisel bakımları, efendim yemek yapmaları, çevre temizliği, sanitasyon, hijyen ve çevre faaliyetleri gibi konularda gönüllü çalışmayla onların gelişimlerine destek oldunuz. Peki, çok teşekkür ediyoruz sana. Ülker, sana Avrupa Birliği Youth Bus sertifikasını sunmaktan büyük mutluluk duyuyorum.
Teşekkürler.
Yine aynı şekilde katılım sertifikamızı da sunmaktan sana büyük mutluluk duyuyorum. Ülker, bunu da ailenle birlikte tüketirsin.
Çok teşekkürler.
Bizi hatırlarsın, oldu mu?
Teşekkürler.
Tamam, tamam.
Tamam.
Peki, başarılar sana.
Teşekkürler.
Dağıtım törenini tamamladık. Şimdi kutlama yapıyoruz. Gönüllerimizi yarın uğurluyoruz.
Tamam.